Merhaba gençler. Bugün on dört Mayıs iki bin yirmi sizlerle yeniden bir online dersimizde bir aradayız. Tabii şu anda üniversitemizin sisteminde eş zamanlı sizin de derse katılım sağlayabileceğiniz bir ders planlayamadığımız için bu dersin video kaydını ben sistemde bu haftanın ders dokümanlarının yanında paylaşmış olacağım. Bu dersin video çekimi bittikten sonra. Önümüzdeki hafta yeniden e, sizlerle eş zamanlı olarak derse katılım sağlayabileceğimiz e, yeni bir online dersimizde sistemde paylaştım. E, şu anda e, o dersi görebilirsiniz, o ders planını. Dolayısıyla önümüzdeki hafta sizlerle eş zamanlı derse katılım sağlayarak sorularınızı cevaplayabileceğim bir ders yeniden yapacağız. Arkadaşlar, sizlerle artık makale incelemesine başlamıştık. Geçen haftanın online dersinde ilk kez bir makale inceleyerek, tabii bir kongre bildirisiydi. Geçen hafta da açıklamıştım. Bildiriler, makaleler aynı format doğrultusunda ele alınıp yazıldığı için ben e, dersi anlattığım süreçte e, ikisini de kastederek makale diyorum. Bu konuda yeniden e, teyitleşelim. E, bugün e, sizlerle paylaşacağım e, yayın da bir bildiri. E, arkadaşlar hatırlayın, yüz yüze derslerimiz sırasında e, size kendi e, bildirimi vermiştim. Geleneksel gıda muhafaza yöntemleri başlıklı ve e, Türk mutfak kültürünü o bildiri üzerinden ağırlıklı olarak işlemiştik zaten. Şu anda ekranda gördüğünüz Anadolu'da peynir kültürü başlıklı e, yayın da aynı kongrede sunulmuş bir bildiri. E, dolayısıyla e, o e, benim geleneksel gıda muhafaza yöntemleri başlıklı bildirimin künye bilgilerini size vermiştim, paylaşmıştım. E, bildiri kitabı, kapak sayfası şeklinde. Aynı kongrede yayınlanmış bir diğer bildiri Anadolu'da peynir kültürü başlıklı.
Ee, Evet, e, bu bildirinin künye bilgilerini yeniden söylüyorum. Benim yüz paylaştığım geleneksel gıda muhafaza yöntemleri başlıklı bildirimin e, künye bilgileriyle aynı olduğu için, aynı kongre kitabında basılı olduğu için bu makalenin, bu bildirinin künye bilgileri de aynı. E, iki bin yedi yılında düzenlenmiş olan e, uluslararası e, İKANAS Kongresi'nde e, sunulmuş. E, kitabın, bildiri kitabının basım tarihi iki bin sekiz yılı. Yazarlarını görüyorsunuz. Fügen Durlu, burada büyük harflerle soyad yazılmış, virgül Fügen. Yani kaynakçada gösterirken yazıldığı gibi isim formatıyla yazılmış. Soyad, Durlu, Fügen isim. İlhan Gün ikinci yazar. Burada da yine soyadı önce yazılmış, virgül İlhan. E, değişmez bir gerçek olarak bilimsel bir yayında makalelerin, bildirilerin tamamında özet olur. Makalenin başlığı, yazar bilgileri, özet. Özette çalışmanın, çalışmanın amacı, literatür dayanağı, e, araştırmanın ortaya konulan ve sonuç, e, içerik sırası olur. Bakın şurada üzere e, konuya giriş, e, Anadolu coğrafyası kesiştiği merkez olmuş, geleneksel ürün yelpazesinde önemli etken yemek alışkanlığı, farklı özelliklere sahip yemek alışkanlığı var. Anadolu'nun farklı yörelerinde neden çeşitli peynir türleri getirmeye çalışıyor ve işte farklı özelliklere sahip yemek alışkanlığı var. Peynir Türk önemli. E, peynir tipi, üretimi, e, çeşitli işte protein, yağ, nem, sıcaklık gibi özellikler bakımından farklıdır. E, bununla birlikte onlarca peynir çeşidinin çoğu yalnızca kendi yöresinde üretilmektedir.
En iyi genel araştırmada ortaya konulan önemli değerlendirdiği bölüm ve sonuç cümlesi, işte geleneksel ürünlerimiz kategorisinin dünyaya tanıtılması önceliklerimiz arasında yer almalıdır bir öneri cümlesi ile bitirmiş sonuç ve aslında biraz önce de söylediğim gibi konuya literatür ile yapılan genel bir bulunduğu giriş bölümü, bulgular, sonuç ve öneriler ne cümle kendini ee, özetin hemen altında anahtar anahtar kelimeler arkadaşlar bize bir yayını tararken bir yayının detayının içeriğinin e, hangi e, odaklandığını anlamamızı sağlayan e, kılavuzlar. E, bu kelimelerle bu yayının kapsamını ortaya koyar. Bu yayının e, burada e, karşımıza çıkar. Peynir Anadolu bu e, yayın içinde anahtar kelimeler olarak karşımıza çıkmış. Özet niye önemli arkadaşlar? Özet şu yüzden önemli. Bakın hani madem e, çalışmalarını özette yeniden kısa, zaten girişte konunun literatüre dayalı öneminden bahsediyoruz. Zaten bulgularda ortaya koyduğumuz bulguların bir sonuç ve öneriler bölümü var. Orada sonuçlarımızı, bu elde ettiğimiz sonuçlarımızı yazıyoruz. O zaman bunları özetle niye yeniden yazma gereği duyuyoruz? Yazılır. Bir araştırmacı, bir okuyucu bu yayını gördü. Bu yayının detayını okuyup okumamaya karar verir özetini okuyarak. Özetten edindiği izlenim yayının tamamını, yayının içeriğini okuyup okumayacağına karar verir. O yüzden özet çok önemlidir. Yani biz e, yüzlerce, binlerce e, benzer konularda yayınlar var. Hepsini okuyamayız.
Okuruz, ilgilendiğimiz bir konunun özetlerine göre çekmediğine, devamını okumamıza gerek olup olmadığına karar veririz. Bu yüzden özet çok önemlidir. Hem bildirilerde hem makalelerde mutlaka özet bulunur. Ayrıca e, Türkçe yazılı makalelerde arkadaşlar e, İngilizce abstract. Abstract zaten özet demek. E, İngilizcesi olur özetin. Hemen Türkçe özetin altında e, İngilizce tercümesi olur bu özetimizin ve yabancı okuyucular bir şekilde bu yayına ulaştığında özetini okuyarak e, bu yayının içeriği hakkında bilgi sahibi olabilsinler. E, kısmen de olsa bu yayının içeriğinden faydalanabilsinler diye. Ve e, arkadaşlar e, şu anda gördüğünüz bildiri e, bir derleme. E, bilimsel yayınları e, araştırma yayını, derleme yayını diye ikiye ayırırız. Araştırma yayını şu demek. E, anket, deney, mülakat gibi yöntemlerle birincil kaynaklardan bilgiyi toplayıp bu bilgileri, elde ettiğimiz orijinal bilgileri e, bilimsel yayınların formatına uygun olarak tablolara, grafiklere ve cümlelere dökerek okuyucuya aktarma biçimidir. E, nitekim geçen hafta incelediğimiz benim bir bildirimde e, Tokat Zile pekmez çeşitleri ve pekmezden yapılan yiyecekler. Orada e, Zile'de geleneksel pekmez çeşitlerini, bunların nasıl yapıldığını, bu pekmez çeşitleri kullanılarak üretilen diğer geleneksel yiyeceklerin neler olduğunu ve onların ben yöre halkıyla bir toplamıştım bilgileri. Bu araştırma makalesi, mülakat yöntemiyle toplanmış bilgiler. Ee, sizin projelerinizde de kullandığınız yöntem gibi. Ee, ama yine benim size verdiğim geleneksel gıda muhafaza yöntemleri isimli e, geleneksel gıda muhafaza yöntemleri isimli e, yüz yüze derslerimizde kullanmıştık işte derleme yayın. E, ilgili literatürden faydalanarak yazılmış bilimsel yayınlar, bilimsel değeri olan yayınlardan faydalanarak e, bir amaç doğrultusunda e, literatürde mevcut bilgilerin belli bir örüntüyle bir araya getirilmesinden oluşuyor. Derleme yayınlar E, biraz önce de söylediğim gibi e, ortaya koymak istediğimiz araş, e, araştırma amacı doğrultusunda e, bir sistematikle içerik verilir. Evet, girişte konunun ön genelden özele doğru bahsedildikten sonra bakın alt başlıklar Türkiye peynirleri, beyaz peynir bir alt başlık, Türkiye peynirlerinin bir alt başlığı, beyaz peynir, şöyle kaşar peyniri, sanırım, tulum peyniri, lor peyniri, çökelek peyniri, otlu ve çeşnili peynirler şeklinde arkadaşlar alt başlıklarla peynir çeşitlerini kategorize etmiş ve yani tablolarla gördük. Her e, başlıkta başlığında çökelek tipleri, Türkiye'de yerel çökelek tipleri ne görüyorsunuz? Burada tellerini, yerel tel peyniri çeşitlerini görüyorsunuz. Pıhtısı haşlanan kaşar başlığı alarak işlenen peynirdir kaşarda. Bunları görüyorsunuz. Beyaz peynir. Evet, arka işte söylediğim gibi otlu çeşnili peynirler dedi. Çeşnili peynirleri de hem cümlelerle konuyu anlatmış hem de tablo şeklinde. Bu ana başlıklardan hiçbirinin bazı peynir çeşitlerini burada kategorize etmiş ve konu içeriğini e, sistematize ederek alt başlıklara, ana başlık konu içeriğini verdi. Arkadaşlar ve böylece en son konumuzu bitirdik. Yine sonuç. Ee, araştırma her zaman olmazsa olmaz özel sonuç, kaynakça bütün bildirilerde karşı E, sadece e, derleme makalelerde, derleme bildirilerde bulgular yok, yöntem yok, araştırma yöntemi yok. Onun yerine belli e, ana başlıklar ve alt başlıklar şeklinde sistematize edilerek arkadaşlar e, konu veriliyor. Evet, bu şekilde de bir incelemiş olduk. Derleme makaleler de var benim size sisteme yüklediğim. Derleme bildiriler de var. Ee, araştırma makaleleri, araştırma bildirileri de var. Makaleleri siz detaylıca kendinize iyi bakın, sevgiyle kalın.